Değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Bahçemize geldik. Hayvanlarımızı direkt açarak başlayalım. Bugün şu fazla işimiz var. Şöyle gece çıksın. Sağ baştan say. Burada gel böyle, böyle gel. Böyle gel.
Paris'le geceyi birlikte açmıyor.
Böyle gel. Gel böyle. Evet, sen de çık. Sağ baştan dedik. Sen de çık. Sen de çık. Sen de çık. Tamam. Bizim bir atımız, dört tane köpeğimiz var. Yeni izleyenler için söylüyorum. Dört tane ırkımız var. Kangalımız var. Anadolu çoban yani. Bir tane kurdumuz var. Alman kurdu. Bir tane pakımız var. Bir tane de Doberman'ımız var. Gel bakalım. Şimdi bugünkü işlerimiz, bu gördüğümüz alanı komple boşaltıyoruz. Bir de Eymen'in iki tane güvercin aldı. Hediye kendisi. Ee, taklacı güvercin. Onlara bugün yer yapacağız. Zaman dolusu onlara da yer yapacağız. Şimdi burayı temizlemekten başlayalım.
Değerli dostlar, bir hayırlı uğurlu olsun alırım.
Hadi.
Değerli dostlar, babam güvercin kafesi yapıyor şimdi. Onun yapımı için babam çimento yapıyor.
İçerisine şey koyduk ya. Tünek. Neyse tüneği bir şöyle. Evet. Kümesimizi tamamladık gibi.
Ama bu tavuk değil, bu güvercin kümesi.
Evet. Şöyle.
Güvercin evi, güvercin.
Sonunda sıvacı da oldu babam.
Sonunda.
Çok güzel bir kuş evi yaptı babam sağ olsun. Şöyle geniş. Bu suluğu, bu yemliği. Af be.
Ya.
Böyle bir sıva yok.
Öyle bir sıva olmaz.
Olmaz, olamaz.
Şeyde T R'de tektir. <laughs> Ne yapalım, olduğu kadar ya. Öyle de.
Olduğu kadar derken kötü olmadı ki, güzel oluyor.
Tamam.
Devam ki.
Şu hortumu bana bir verir misin?
Tabii ki.
Önce.
Ama bu sıva nasıl yapılır öğretme videosu oldu.
<laughs> Bunu oldu değil mi?
Hı.
Değerli dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bitirdim. Şimdi size gösteriyorum. Puanlama sizden ama samimi puanlama olsun. Buyurun.
on üzerinden.
Buyurun. Tuğlayı oraya koydum. Oradaki tahtanın donması için. Hemencim bak bakalım, yakın çekim al.
Şöyle hemen.
Yok, te tele, sen kendin yaklaş yani.
Tamam. Böyle bir tane dekorumuz var. İçinde göstereyim mi?
E, tabii ya. Mualı bir çalışma yaptık ya.
Böyle. Şurası şu kısım, bir de arkası var. Burası gözükmüyor.
Sonra tekniği biraz değiştirdim. Kürekle falan attım. Tabii onların kürekleri plastik olduğu için şap şap şap, bir de onlar öyle çimentoyu falan çok umursamıyorlar. Yani hani kaybolmuş, o kadar fazla falan olmuş. Önemli değil. Onlar için onlar daha rahat çalışıyor. Biz biraz daha şey çalıştık. Ama yani bence güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Sizden de gerçekten samimi yorumları bekliyorum nasıl olduğuna dair.
Bir tek şeyimiz eksik, kapımız eksik. Onu da yapacağız.
Şimdi şimdi kapıyı yapacağım. Değerli dostlar, kapıyı da yapınca görüşürüz. Değerli dostlar, kapı finaliyle işlem tamamdır. Şimdi donmaya bıraktık. Kapıya da şöyle bir süs yaptım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi aşağıda kalan malzemeyi buraya diziyorum. Eymen de bana yardım ediyor. Değerli dostlar, güvercin kümesimiz bitti. Güzel bir kümes yaptık Eymen babaya. Ee, tuğlaları taşıdım, mobilyalar vardı, onları taşıdım. Şimdi yarın kaldı şu tahtalarım, onları taşıyacağım. Yarın onları hallederim. Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.